Değerli arkadaşlar, Anadolu Pars Bilgisayar'a hoş geldiniz. Sizlerden gelen genel soruları iletmek istiyorum. Bir tanesi şu. Sattığın ürün ne kadar? Burada asıl sormanız gereken şey bu ürünün fiyatı değil. Asıl sormanız gereken şey şu. Üzerinizdeki o çok sevdiğiniz gömleğe ne kadar ödediniz? Evinizdeki buzdolabını ne kadara aldınız? O çok sevdiğiniz, her gün izlediğiniz, ayrılamadığınız televizyona ne kadar ödediniz? Peki ya cep telefonlarınıza? Peki, hepsini geçiyorum arkadaşlar. Hayatınız ne kadar değerli? Bir ürünü fiyatıyla araştırmak tabii ki gerekli ama fiyatından önce bakmanız gereken de birçok özellik var. Birçok açıdan bunlara göz atmanız gerekiyor. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz ürün Tuya Smart destekli kapı dürbün kamerası. Kapı dürbün kamerası ne yapar? Öncelikle bundan bahsedelim. Kapı dürbün kamerası pır sensör sayesinde algıladığı insanları kayda başlar. Yani size bildirim gelir, telefonunuzda kapıda biri olduğunu görürsünüz. Arzu ederseniz nasıl olsa kameram kaydediyor deyip güvenebilirsiniz. Ya da kapıda biri var, acaba kim diye merak edip cep telefonunuzdan tıklayarak kapıda kimin olduğuna bakabilir, bildirime icabet edebilirsiniz. Peki bu kişi gelip zile basarsa ne olur? Zile bastığında zil çalar ve ekrana görüntü gelir. Bu esnada cihaz kişiyi kaydetmeye başlar. Aynı zamanda cep telefonunuza cihaz tarafından bir arama gelir. Bu arama sayesinde aramayı cevaplayıp kişiyle görüşebilirsiniz. İnterkom görüşmesi yapabilirsiniz ve kişiye randevu verebilirsiniz. Bu esnada da görüntüleri ve sesleri cihazınız kaydeder. Arzu ederseniz bu canlı görüşme esnasında görüşmeyi de telefonunuza canlı olarak kayıt yapabilirsiniz. Bu görüşme sonlandı. Etrafta kimseler yok ama siz merak ediyorsunuz, ben evde yokken gün boyunca kapıma kimler geldi, kimler gitti. Tabii ki cihaza Wi-Fi üzerinden bağlanıyorsunuz ve telefonunuzun üzerindeki Tuya Smart programıyla geriye dönük tüm kayıtlarınızı izleyebilirsiniz. Arzu ederseniz içindeki hafıza kartını çıkartıp bilgisayarınıza takıp bilgisayarınıza bu görüntüleri kaydedebilirsiniz. Tüm yedeklemelerinizi yaptıktan sonra isterseniz hafıza kartını boşaltıp cihaza takarak tekrar kayıtlara başlayabilirsiniz. Yahut yedekte bir T F kart bulundurarak bu görüntüleri yedekli tutabilirsiniz. Bugün günümüzde güvenlik amacıyla birçok şirket birçok ürünler sergilemekte. Bu ürünlerin içerisindeki ürün gamlarından en çok tercih edilenleri Wi-Fi üzerinden yönetilebilen cihazlar. Bizim kapı dürbün kameramızda Tuya Smart desteği sayesinde cep telefonu üzerinden kontrol edilebilen pil durumu, şarj durumu, hafıza kartında kalan süre, hafıza kartındaki videoların izlenmesi ve yedeklenmesi gibi birçok şeyi cep telefonunuzla arasında herhangi bir cihaza ihtiyaç duymadan dünyanın neresinde olursanız olun izleyip kaydedebildiğiniz, gerektiğinde düğmeye basıp kapıdaki kişiyle konuşabildiğiniz bir kameradan bahsediyorum size arkadaşlar. Evet, e, ürünü bu kadar fazla övmeyeceğim. Çünkü her ürünün kendine göre özellikleri var. Bizim ürünümüzün özelliklerinin anlatılmaktan ziyade yaşanmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Yaşanılabilir ortamlarınız olsun diye. Bunalımlardan kurtulun, meraktan ve korkulardan kurtulun diye size ürünler getirmeye devam ediyorum ekranlarınıza. Yalnızca bilgilenmeniz amacındayım. Bunun dışında eğer ürünü ben de satın almak istiyorum diyorsanız hemen WhatsApp numaramızdan aşağıdan tıklayarak bana ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bilgi için ücret almıyoruz ama illaki ben ürüne ulaşıp satın alabilmek istiyorum diyorsanız da tabii ki size gerekli yardımı yapacağım. Ürünle ilgili daha detaylı kullanım kılavuzları ve gerekli bilgiler zaman zaman kanalımızda sizler için paylaşılmakta. Bunun dışındaki güvenlik kamerası ve araç kamerası gibi ürünleri de kanalımda bulabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili bilgi de alabiliyorsunuz. Eğer bu ürünü izledim ama araç kamerası ile ilgili bilgi ver diyorsanız onunla ilgili de bilgiyi WhatsApp'tan benden edinebilirsiniz. Tüm bunlar için kanalıma bir beğen bırakmanız ve kanalıma aşağıdaki düğmeden abone olmanız benim için yeterli. Yeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.